Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Edirne Fatih Otomotiv'deyiz. Sizlere ikinci elde daha nispeten kilometresi düşük, yüksek modelli araçları göstereceğiz. Opel Corsa'dan başlayalım.
2016 model 70.000 kilometrede 129.750 lira fiyatı var. Hatasız, boyasız, değişensiz ilk sahibinden araç. Onun yanında Volkswagen Golf'ümüz var. 2016 model 70.000 kilometrede bu da. Bu da ilk sahibinden hatasız, boyasız, değişensiz, tramer kayıtsız ve yetkili servis bakımları araç. Sıfır ayarda bir araçtır yani. Onun yanında burada 2010...
Şöyle ön taraftan da Golf'ü bir gösterelim.
Tamam. İçine de bakabilirsiniz isterseniz.
Şöyle biraz çevresini gelelim. Hatta evet.
İçerisinde kesinlikle deformasyon yoktur.
Şöyle gösterelim.
Şuradan şöyle de bir açalım isterseniz. Koltuklarında, döşemelerinde, iç aksamında kesinlikle en ufak bir deformasyon yoktur aracın. 0 kilometre aracı emsal bir araçtır. Kapalı garajda muhafaza edilmiş. İlk sahibinden aldık aracı. Onun yanında burada 2018 model 63.000 kilometrede Peugeot 301 aracımız var, dizel. Aynı şekilde o da hatasız, boyasızdır.
Biraz daha sesli konuşursan çok.
Değişensiz, tramer kayıtsızdır. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde yanında bir tane daha 2017 model var. 74.000 kilometrede bu da. Onda da hata, boya, değişen, tramer kaydı yoktur. İlk sahibinden araçların ikisi de. Onun yanında burada 2019 model.
Şöyle geçelim. Öne doğru geçelim.
Tamam.
Buradan başlayalım. Renault Clio'dan.
Renault Clio 2019 model 10.000 kilometrede 153.750 lira fiyatı var. Hata, boya, değişen, tramer kaydı kesinlikle yoktur. Garantilidir. Araç 2020 trafik çıkışlıdır.
Arkadaşlar hemen camın önünde olduğum için biraz araçların gölgede kalıyor. Güneş vuruyor, yansıma yapıyor. O yüzden kusura bakmayın. Mercedes'e geldik.
2016 model 70.000 kilometrede hatasız, boyasız, değişensiz, tramer kayıtsız 429.000 lira fiyatı var aracın. O da sıfır ayarda bir araçtır.
Evet, 70.000 kilometrede. Zaten arkadaşın araçlarda AMG, evet.
AMG, evet, AMG cam tavanlı. Ekstra olarak gece paket var bu araçta. Ekstra donanımlıdır.
Bunun da bir içine bakalım.
Tabii. İçi ahşap döşemedir. Bunlar opsiyonel özellikler.
Arkadaşlar şöyle size aracı arkadan göstereyim önce. Aracın temizlik durumunu görün.
Şöyle içerisini de şu şekilde.
Evet. Cam tavan var. Arka diz mesafeleri ve ön tarafa bakalım bir bakalım. Aracın da Komple deri kaplama zaten.
Tabii AMG'lerde komple deri döşeme.
Kapı döşemelerinden tutun.
Kapı döşemeleri ahşap. Bunda ekstra özellik olarak maun kaplama oluyor.
Şöyle içeriği de göstermiş olduk. Tekrar
Onun yanında Hyundai Accent Blue 2017 model 40.000 kilometrede. 178.750 lira fiyatı var. Bu da aynı şekilde hatasız, boyasız bir araçtır. İlk sahibinden bu da.
bu da kazasız belasız.
Kazasız. Tramer kaydı, hasar kaydı hiçbir şey yok araçta.
Bir de şu Şahin'i sorayım.
Şahin
Bu naylonları falan üstünde sıfır gibi bir...
evet orijinal o. Onu satmıyoruz ama yani satılık değil, evet.
Ha, bu satılık satmıyorsunuz bu aracı. Şöyle bir dükkanın maskotu arkadaşlar.
Dükkanın maskotu oldu o. Aldık onu. Tabii.
İsterseniz kapılarını bir arkadaş açsın göstersin. Naylonları falan üzerinde yani hani.
Evet, üzerinde. Şöyle ben bir geçeyim.
Buradan zaten satmıyorlar mı?
Şöyle
Biz bu aracı dedi. Şöyle göstereyim. Naylonlar, poşetler üzerinde.
35.000 kilometrede.
35.000 kilometrede emsalsiz. Buradan. Evet. Gelelim Stepway'e, Dacia'ya.
2017 model 174.000 kilometrede. Takastan gelen aracımız. Kilometresi o yüzden yüksek. Biz normalde bu şekilde araçlara talip olmuyoruz da.
Zaten tek 100 binin üstünde ben burada bu aracı gördüm.
Evet, bu araç var şu anda.
O da takastan gelmiş. Onun haricinde 60 bin, 70 bin.
Evet.
Peugeot'u gösterdik. Değil mi?
Evet.
Tanıtmadığımız, atladığımız bir araç var mı?
Kalmadı şu an.
Hepsini anlattık.
Evet.
Dostlar, Edirne Fatih Oto'daydık bugün. Sizlere bugün de ikinci elde yeni 2017, 2018 kilometresi düşük yeni nesil araçları gösterdim. Kardeşim şöyle geçeyim karşına. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Kırmadın bizim isteğimizi. Dedim hani bir video alalım diye. Çok sağ ol.
Evet.
Yardımcı oldun bizlere. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
İyi günler. Sağ olun.